Bileşiklenmenin gücünü doğru anlamamak, finansal okur yazarlık için önemli bir konu. Finansal okur yazarlık, bireylerin mali durumlarını yönetmek ve geleceğe yönelik planlarını yapmak için kritik bir beceridir. Ancak birçok insan bileşiklenmenin gücünü tam olarak anlamamaktadır. Bileşiklenme, zaman içinde yatırım getirisinin kârın kendisi üzerine kazanılan faizle birlikte faiz kazanması anlamına gelir. Bu makalede bileşiklenmenin önemi ve doğru anlaşılması gereken yönleri ele alınacaktır. Bileşiklenmenin gücünün altında yatan ilke. Bileşiklenme, zamanın en büyük müttefiklerinden biridir. Küçük bir yatırım bile uzun vadeli bir zaman diliminde nasıl büyüyebileceğini gösterir. Ancak birçok insan kısa vadeli getirilere odaklanarak bileşiklenmenin uzun vadeli etkilerini göz ardı eder. Bunu anlamak finansal planlama ve yatırım stratejileri konusunda doğru kararlar vermek için hayati öneme sahiptir. Bileşiklenmenin örnekleri ve etkileri. Bileşiklenme, düzenli yatırımların zaman içinde nasıl büyük bir varlık haline gelebileceğini gösteren güçlü bir araçtır. Örneğin, erken yaşta düzenli olarak yatırım yapmak, emeklilik döneminde önemli bir varlık biriktirmenize yardımcı olabilir. Bu noktada bileşik faizin gücünü görmek, yatırım stratejilerini belirlemede temel bir rol oynar. Bileşiklenmenin yanlış anlaşılması ve sonuçları. Bileşiklenmenin gücünün yanlış anlaşılması, birçok kişinin finansal hedeflerine ulaşmasını engelleyebilir. Kısa vadeli düşünme ve anlık getiri peşinde koşma, uzun vadeli büyümenin önünde engeller oluşturabilir. Bu nedenle finansal okuryazarlık eğitimi ve bilinçli yatırım alışkanlıkları geliştirmek, bireylerin gelecekteki mali başarılarını güvence altına alabilir. Bileşiklenmenin gücünü doğru anlamak, finansal okuryazarlık yolculuğunda önemli bir adımdır. Uzun vadeli düşünme, düzenli yatırım yapma alışkanlıkları ve finansal hedeflere odaklanma, bireylerin mali başarılarını artırmak için kritik öneme sahiptir. Böylece finansal geleceklerini güçlendirmek ve sürdürülebilir bir varlık biriktirmek için bilinçli kararlar alabilirler. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenip paylaşırsanız bu tarz videoların geliştirilmesine faydalı olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler ve iyi günler.